Fotoğraf çek. Tüm davetlere hepinize hoş geldiniz deyirəm. Hasan Bey, Efkan Bey, hepinize hoş geldiniz deyirəm. Musa Bey, sayın basınımızın güzide mensupları. Bu Allah'ın evinin inşa edilmesinde gösterdiğiniz bu ince davetimize, bu ince icabetinizden, nazik icabetinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Ve ayrıca buna emin olun ki Allah-u Teala da sizden razıdır. Çünkü Allah'ın bir evinin yapılmasında herkesin ne çeşit katkısı olursa o önemlidir, kayda değerdir. Allah hepinizden razı olsun. Allah cümle buraya katkısı olanların ihsanlarını da kabul etsin.
Amin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Hacım kaç metrekare alanlarınız yap?
Burası kullanım alanı yüz altı metrekare olur. İçerisi erkeklerin yeri. Kadınların yeri ondan biraz daha üstü asma kattır, biraz daha küçük olur. Fakat çevresiyle dıştan dışa ölçtüğümüzde yüz altmış metre mi? iki yüz mü? O civarda bir şey olur.
iki yüz yirmi metre. Bir seferde kaç kişi ibadet edebilecek?
Evet. yüz kişi erkek geçebilir, elli kişi de kadın yüz elli yüz altmış kişi civarında yani namaz kılma kapasitesi var.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Sayın Başkanım, Karakoyun Belediye Başkanı olarak camiye katkınız ne olacak?
Başkanımdan da bir şey.
Açıklama yapalım.
Valla biz e, bizim her şeyimizle biz buranın arkasındayız. Maddi, manevi. E, biz buranın eski camiyi yerinden söktük attık. Harbiyatını yaptık, kazdık. Ondan sonra buranın komple briketi ve tuğlası bize aittir. Çiment, e, yüz torba çimentosu bize aittir. Kumudur, yine bunun dolgu malzemesidir. Bitene kadar elimizden ne gelirse biz destek vereceğiz.
Allah razı olsun.
Buna hiç kimsenin şey olmasın. E, bu da Allah'ın evidir yani. Allah'ın evi hiçbir zaman yarım kalmaz. İnşallah en kısa sürede üç beş ay hizmet edeceğini ben umuyorum.
Aydın Bey on iki atılır bu.
Bir inşaatın temelinde yardımcı olmak. Öyle bir inşaat ki öncelikle Allah-u Zülcelal mescitleri imar etmez. Meğer, meğer o insanlar ki Allah'a, Resulüne ve kıyamete inanan ola. Allah'a inanan Rabbil Alemin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi cahil, en gaddar, en Hazreti Musa'nın Firavun'u garip olanda, boğulanda istedi peşiman ola, tövbe ede ama tövbe ona nasip olmadı. Benim Firavun'um Ebu Cehl ise kılıç boğaz yoksun cehaletin en şiddetli döneminde Resul-i Ekrem o dönemde o ama bunun tümünü on on üç yıl Mekke'de kaldığı müddet içerisinde öz çevresine, öz aile efradına Allah-u Zülcelal onu Mekke'yi terk ele, göç et buradan. Göç ettiği zaman Mekke'den Medine'ye geldiği zaman ilk görevi nerede durakladıysa orada. İkinci olarak sizlerin o güzel güzel ihsanları ki Allah-u Zülcelal bütün ayetlerde namazı emrettiği gibi infakı da emrediptir. Namazı emrettiği gibi zekatı da emrediptir. Allah bu camiye her türlü emeği
Hepinizin üzerine olsun. Bu güzel Allah evinde kıyamete kadar bu köyümüzün çocukları, çevre sevgili Peygamberimizin yolunda, Ehli Beytimizin yolunda giderek kıyamete kadar bu mescidi inşallah payidar kılsın. Bu mescide bir kerpici bile nasip olan kardeşlerimizi de hep beraber cennette, Ehli Beyt'in sofrasında ve halkasında buluşmayı nasip-i müyesser eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.